Geriye git abla.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Twister oynuyoruz.
Evet göster Eren'cim.
Bu çarkı çeviriyoruz.
Evet.
Mesela T geldi. T rakip rakibine istediğin rengi, istediğin yer, istediğin ayak, el, sol el, e, sağ el, istediğin şeyi yaptırabiliyorsun T çıkınca karşı takıma.
Dur ekrana dön.
Bunu çıkarsa ne anne?
Bu çıkarsa bir ta- e, boşta kalan bir elin ya da ayağın havada kal- havada duruyor böyle.
Evet.
Hı hı hı.
Tamam.
hı.
Acaba. Şimdi oyunu başlatıyoruz. Çevirelim çarkımızı. Oyunumuz başlasın.
Evet. İlk annemden başlasın.
Tamam ilk benden başlıyoruz. Çevirelim.
Sol ayak mavi.
Sol ayak mavi. Oo! Çok enteresan oldu.
Tamam.
Şimdi sıra bende.
Tamam.
Kırmızı gelsin ne olur kırmızı istiyorum.
Masa ortasına da koyabiliriz.
Bunu bir daha çevireyim. Tam ortada kaldı.
İnşallah T olmuştur.
Sol ayak yeşil.
Sol ayak yeşil.
Evet.
Eren, sol ayak yeşil. <laughs> Öndekini alsaydın ya anneciğim. Evet, bir daha.
Biraz zorlaşsın anne.
Tamam. Mavi.
Sol el mavi.
Mavi de.
Şu.
Hala mavi de. Evet.
Sol el miydi ya?
O şey çark şöyle direkt öne mi tutsak?
Sol el mavi.
Sol el mavi.
Evet.
Oo ayak zannediyorum. Evet.
Mavi istemiyorum.
Bıktım.
Sağ el yeşil.
Sağ el yeşil.
Sağ el bu muydu?
Evet.
Evet, yeşil. Tamam.
Baya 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 baya.
Sol ayak mavi.
Sol ayak mavi de zaten.
Tamam.
Baya baya. Ayak istemiyorum çok zorlaşıyor.
Yine sol ayak mavi.
Ve
Evet.
Eren.
ama
Tamam.
<laughs> Eren kaybediyor. <laughs> Evet.
Tamam.
Tamam.
Sol ayak kırmızı.
Sol ayak kırmızı.
Evet.
Tamam.
Hı hı. Sol el kırmızı.
Sol el kırmızı.
Evet.
Tamam.
ayak gelsin ayağımı değiştirmek istiyorum bak. Ama kırmızı imkansız.
Sağ el kırmızı.
Sağ el kırmızı Eren. <laughs> Sağ el kırmızı.
Hı hı.
Tam ortasına geldi. Sağ el yeşil abla.
Oo!
Ben şöyle...
Bir ahtapot.
Allah!
Bir ahtapotluk lazım sana.
Ahtapot yok.
Yandım ya bu ne? Benim her Kaybettim bir daha.
Kazandım.
Kazandım. Eren bir ben sıfır. Bir daha başlıyoruz.
Yap.
Yap sen yap. Evet.
Sol ayak kırmızı.
Sol ayak kırmızı. Eren sen başla. Sol ayak kırmızı. O sağ. O sağ. <laughs> Sol ayak kırmızı. Evet. Çok heyecanlı.
Sağ el kırmızı.
Sağ el kırmızı.
Evet.
Evet.
Ya olamaz.
Evet.
Sağ el mavi.
Sağ el mavi. Eren sağ elin mavi. Evet o. Mavi.
Hı hı hı. hı.
Evet.
Yeşil istemiyorum.
<laughs> Ben de.
Sağ el kırmızı.
Sağ el kırmızı da zaten.
Yine kırmızı. Devam et.
Devam edelim.
Bir daha bak. Bir daha.
Evet.
Ee, Eren. Bir tane komut söyle.
Oy, bulut çıktı.
Annene.
Şey T çıktı komut.
T çıktı.
Ne yapayım ben? Bana bir şey yapmamı söyle.
Tabii.
Hmm.
Zorunlu bir şey yapmasını söyle.
Evet. Sağ elim dolu şu an. Sol elim ya da ayaklarımla ilgili bir şey söyle.
Sol ayağın sarıya.
Sol ayağım sarıyan. Tamam.
Hı hı. Sağ el yeşil abla.
Eren sağ el yeşil. Hadi canım.
Bu mu?
Evet. Sağ el.
Sağ el yeşil ama. Sağ el yeşil.
Ay sol sol. Evet. Evet.
Sağ ayak yeşil.
Sağ ayak. Sağ ayak nasıl yeşil olacak?
İşte artık.
Çekil üstümden. O yandı.
Ee, bir bir.
Uuu, bir bir. Bir bir dostum.
O neydi be?
Şimdi başla.
Bir daha.
Annemden başlayacak.
Tamam benden başlasın.
İ- İlk komutu geç.
Bu son tur arkadaşlar. Bir biriz.
Hayır. İki tur daha var. Ay ü- üç tur daha.
Kader nedir?
Sol ayak sarı.
Sol ayak sarı.
Evet.
Evet.
Sıra bende.
Çevir.
Çevir.
Bulut da mı o?
Evet.
Sağ ayak yeşil istiyorum.
Evet.
Bulut.
Bulut. Bulut neydi?
Zaten koymadığı için kaldıramıyor.
Tamam.
Bas canım.
Komut veremiyorum.
Hı hı.
Kimde?
Sol ayak mavi.
Sol ayak mavi Eren.
Eren.
Şu mu?
O sağ. Sol. Kafalar karışık.
Güzel. Güzel Eren.
Tamam. Dur oğlum dur ayağa kalk.
Sol el yeşil abla.
Sol el yeşil.
Evet.
Eren.
Eren, Eren komut ver.
Ay gene mi ya? Ne yapayım? Sağ, sağlarım boş.
Sağ ayak sağ eli boş. Ona göre bir şey söyle.
Evet.
Hı.
Sol el sarı.
Sağ el sarı. Sağ demek.
Sol sol.
Solu dolu ama.
Solum yeşiller zaten.
Sarı ekliyorsun.
Ama boşta kalanlarıma bir şey söylemen lazım.
Evet.
O zaman
Sağ ve sağlarım.
o maviye.
Sol el ayak mavi. Tamam.
Hı hı.
Anne sıra sende.
Ya. So- sağ ayak kırmızı.
Sağ ayak kırmızı. Bas canım.
Bu mu?
Evet. Sağlı solu bilmiyor daha.
Ee, abla sen komut söyle Eren'e.
Amuda kalk.
<laughs>
Amuda kalk.
O ne?
Ee, şaka yaptım. Bu elimle mavi.
Hı hı.
Tamam.
Oh.
Evet.
Sol el mavi.
Sol el mavi. Tamam.
Hı hı.
Çevirelim.
Sağ el kırmızı Eren.
Sağ el kırmızı Eren. O sağ elini al kırmızıya koy anneciğim. Tamam.
Böyle mi?
Ben
Sol elini kaldır. Abla.
kaldırdım.
Tamam.
Tamam.
Cana çevir.
Çevirelim.
Ee, sol ayak mavi Eren.
Sol ayak mavi, kırmızı.
Kırmızı pardon kırmızı pardon. Pardon kırmızı. Hı hı.
Tamam.
Ama
Ben
Abla sol elini kaldır zaten havada. Tamam.
Evet. <laughs> Hey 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 hey.
Sağ ayak yeşil Eren.
Sağ ayak yeşil. Gel canım. Gel gel gel. Kaybetmelere gel. Sağ ayak yeşil. Fırla.
Hiç aç.
Hoppala. <laughs> Gene kucağıma düştü bu be. Canım benim.
dur dur.
<laughs> Evet.
Sol ayak sarı.
Sol ayak sarıda zaten benim sol ayağım.
Tamam tamam.
Çürüdü sarıda ayağım.
Ya yeşile gelsin istiyorum.
Evet. Eren.
E- Eren sol el mavi.
Sol el. Şu mavi. İn canım aşağı. İn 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 in.
Sol el sol el.
Ay
Öyle değil.
Sol el.
ben sol el.
Sol el.
Tamam. Sol.
Sağı koydum. Sağı.
Sağ solu koy annem.
Ha?
Tamam.
Hı hı.
Ay benim sol elim mavideydi pardon.
Aman bu ne?
Abla sağ ayak sarı.
Sağ ayak sarı. <laughs> Eren çık annem. Ay benim <laughs> elim de soldaydı.
Aman!
Eren sağ el sarı.
Ha?
Sağ el.
Boştaki elin sarıya koy Eren. Herhangi bir sarıya.
Aman! Aa! Aman!
Ben.
Ee, abla sol ayak mavi.
Sol ayak mavi.
Mavi.
Ya ya
Allah.
Sol ayak. Sol ayak.
ayak yeşil istiyorum.
Sol ayakta.
Sol ayak mavi.
Tamam.
Sol ayağa ko- elini koyuyorsun abla.
Hayır ayağım da mavi de. Sol- Bu zaten mavi değil.
Eren. Annene söyle. Komut ver annene Eren.
Al, <laughs> Bana bir şey söyle.
Bir, bak sağ eli boşta annenin Eren.
Bu ayak
Sağ eli boşta annenin.
Sağ elimi, sağ elimi bir yere koyayım. Nereye koyayım sağ elimi?
Evet.
kırmızıya.
Nasıl? Ay.
Ama öleceğim.
Eren sağ ayak kırmızı.
Sağ ayağını çek annem kırmızıya çek.
Oh, oh be.
İyi Eren biraz toparladı iyi.
evet. Evet.
Abla s- e, sol ayak kırmızı.
Sol ayak kırmızı. Abo! <laughs> tamam.
Eren sağ el kırmızı.
Heh.
Sağ el azar atla.
Ya Eren bayat ya- yakında ayağa kalkar.
Toparladım.
<laughs> Ee, abla sağ sağ elini kaldır abla.
Sağ.
Evet, evet, evet.
Allah. <laughs> Merhaba.
Evet.
Hadi ya.
Eren sol ayağını maviye koy.
Sol ayağım mavi.
Evet, evet, evet.
Bu.
Mavi.
Hah.
Oh!
Güzel Eren.
Keyif.
Güzel Eren.
Keyif yani.
Abla sol ayağını kırmızıya koy.
Kırmızı da zaten.
Tamam kırmızı aynen. Devam.
Bu neymiş ya? <laughs> Çok yoruldum.
Eren sol elini sarıya koy.
Sol elini getir anne.
Sarıya koy. Ha. Canım.
Dur ben şuna koyayım.
Ay. Tamam arkadaşlar oyunu bitiriyoruz. Çok yoruldum. Eren 2, ben 1.
Hayır, iki tur daha var arkadaşlar.
Hayır hayır.
Son iki.
İki, Eren 2, ben 1. Ee, Eren oyunu kazandı. Ben çok
Bir tur
Eren.
yoruldum.
daha.
Bravo Eren.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Eren'cim veda ediyoruz.
Bravo.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir de Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın beni. Görüşürüz.
Bay bay.